Dostlar hepinize merhaba, yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Bu videomda Rampage R14, yani kısaca Strike markalı mouse'unu inceleyeceğiz. Öncelikle kutusuna geldiğimizde abi kutusu gayet şık bir tasarıma sahip. Ya zaten biliyorsunuz Rampage'in bütün ürünlerinin, yani çoğu ürünlerinin kutusu gayet şık oluyor. Bunu da bir o kadar güzel yapmışlar. Bunun önü açılıp kapanabilir bir tasarıma sahip. Gayet güzel düşünmüşler. Çünkü açıp mesela mouse'unuza bakabiliyorsunuz. Bunlar gayet güzel düşünmüşler. Öncelikle ben kutunun üstündeki bilgileri okumak istiyorum. Önde 16.8 milyon RGB ışıklandırması olduğunu belirtmişler. Bu da gayet güzel. RGB mouse'umuz yani. Sonra 4000 DPI mouse'umuz. Makro özellikleri var. 8 tane makro tuşu var bu arada. 8 tane tuşa makro atayabiliyorsunuz. 3050 optik sensörünü kullanmışlar. 3 ayrı oyun modu var bu arada. Onu da size göstereceğim bilgisayar başında yazılımından. Bu kadar. Kutunun üstünde başka bir bilgilendirme yazmıyor. Şimdi ben size şöyle kutuyu göstereyim de üstünü mesela. Şu şekilde. Üstü böyle. Şu yanını falan göstereyim. Şimdi önünü açtığımızda bizi böyle mouse'umuz karşılıyor. Gayet güzel, hoş. Burada mouse'umuz çıkıyor. Kapağın altında işte tuşların özelliklerini, tuşların fonksiyonlarını yazmışlar. İşte mesela ne yazıyor? Hatta her şey var yani burada. Kablo mesela işte örgü kablo yazılmış. İşte RGB LED'in olduğunu belirtmişler. İşte programlanabilir tuş olduğunu yazmışlar bütün tuşlara. Ya kısaca bütün bilgilerini buraya yazmışlar tekrardan. Mouse'un 153 gram ağırlığa sahip. Ben şimdi mouse'u çıkartayım kutusundan. Bu arada buradan çıkartılmıyor. Burası sadece açıp bakmak için, çıkarmak için buradaki yeri açacaksınız. Biz de açtığımız öncelikle mouse'umuzun kablosu karşılıyor. Örgü kablosu karşılıyor bu arada. Kablomuz örgü kablo. Sonra bu kapağı çektiğinizde şu alttan ters çevirin, öyle çekin. Çünkü mouse'umuz alttan çıkacağı için. İşte bu şekilde mouse'umuz çıkıyor. Sağ tarafta kullanım kılavuzu var. İsteyenler okuyabilir fakat gerek yok. Yani bildiğimiz mouse abi. Mouse'un neyini öğreneceğiz? Buradan çıkartıyorsun mouse'unuzu. Ben bunu geri kapatıp koyayım. Gençler mouse'umuz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bak düz dursana.
Bu arada kabloyu ilk önce göstereyim size. Kabloyu göstermiş olayım. Örük kablo. Şu an belki görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Odaklanmıştır inşallah. Kablomuz örük kablo. Böyle kablo olması gayet güzel çünkü mesela bazı arkadaşların masalarının <clears throat> altına kablolar girebiliyor veya bir köşeye sıkışabiliyor ve böyle katlanıp durabiliyor işte. Ondan dolayı gayet güzel düşünülmüş böyle kablolar. Yani çünkü plastik kablolar biliyorsunuz aşınabiliyor yavaş yavaş, zamanla aşınıyor. İşte orası artık kablo yavaş yavaş kopmaya başlıyor. Bunlar öyle kablo olduğu için bunların kopma sorunu çok zor. Mouse'umuzun hissiyatı gerçekten güzel. Çünkü ben mouse'u bir hafta kullandım. İlkten bir deneyimledim. Dedim deneyimlemeden videosunu çekmeyeyim. Yalan yanlış şeyler yapmayalım dedim. Millet yanlış bilgilendirmeyeyim. Bir deneyimleyeyim. Ondan sonra güzel mi değil mi ona göre videosunu çekeyim. Gençler hissiyatı mükemmel. Yani şöyle söyleyeyim. Elinize aldığında mouse'un kaliteli bir mouse olduğunu size hissettiriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradaki yapılar, şu sağ ve soldaki yapılar elinize tam oturtuyor mouse'u. Ve mouse'umuzun boyutu tam nasıl diyeyim? Orta boyutta, ne çok büyük ne çok küçük. Mesela benim elim şu an normal boyutta bir yer. Ne büyük ne küçük. Mouse'u tam oturuyor. Şöyle göstereyim hatta. Mouse'u tam oturuyor elim. Şu tuşlarını size göstereyim. Gençler bakın. Bir burada, 1, 2, şu yuvarlak teker 3, sonra DPI yükseltme tuşu 4, DPI azaltma tuşu 5, buradaki makro tuşlar 6, 7 ve 8. 8 tane tuşu var. Ve şu arkada bir tane tuş var. Bu da modlar arasında geçiş yapmak için mesela bunda mouse'umuzda 3 tane oyun modu var. İşte bu tuşta o modlar arasında geçiş yapmak için mesela bir kere basıyorsunuz mod 2 oluyor. Bir kere daha basıyorsunuz mod 3 oluyor. Bir kere daha basıyorsunuz mod 1'e geri dönüyor işte. Modlar arasında geçiş yapmak için bu da 9. tuşumuz. Bu da RGB aydınlatmamız bu tarafta. Ya sadece bu tarafta var. Şu yanlarda olsaymış veya şu altta olsaymış gayet güzel olurmuş. Fakat koymamışlar. Yanları sağ olsun. Rampage abi, Rampage hani kaliteli bir marka. Ve beğenerek kullandığım bir marka. Mesela ben şu an gençler bilgisayarımı yeniledim. Yani çoğu ürünüm Rampage'in ürünü. Rampage'den farklı bir marka kullanmam. Ya kullanırsam da hani Game Power olur. Başka farklı marka kullanmam. Mesela bakın monitörümden tutun kulaklığıma kadar çoğu şeyim Rampage. İsterseniz yeni topladığım sistemin videosunu çekerim.
İstiyorsanız yorum kısmına belirtin. Onun videosunu çekeyim. Yani gayet güzel bir sistem oldu. Yani monitörüm falan, kasam, özelliklerim gayet güzel oldu. Onun videosunu çekerim yakın bir zamanda isterseniz. Neyse mouse'umuza gelelim. Gençler bu kadar. Şu altını göstereyim, alt tabanını göstermiştim sanırsam. Tekrardan gösteririm. Bu kadar. Bu arada kablo uzunluğumuz kaç metre bakayım ona. Kablo uzunluğumuz 1.8 metreymiş. Şunu şöyle açalım biz. Bakalım. Abi bunu zaten bu kadraja sığmaz. İşte kablo uzunluğumuz 1.8 metre. Yani zaten çoğu klavyelerde, mouse'larda 1.8 metre oluyor. İdeal. Yeterli. Hatta fazla bile. Gençler şimdi gelin bir yazılımına bakalım. Orada size gösteririm her şeyini kısaca. Gençler şimdi bilgisayarın başına geçtik. Öncelikle yazılım indirmek için Google'a destek segment yazıyoruz. En üstteki linke tıklıyoruz. İşte gençler burada da ürünümüzün modelini yazıyoruz. Direkt Strike yazalım. Strike. Strike yazdığımızda bizim ürün direkt burada çıkıyor mesela. Buraya tıklıyoruz. İşte burada ürünün teknik özelliklerine bakabiliyorsunuz. Sürücüleri mesela burada, işte makro program burada mesela. 3.53 MB'lık bir boyutu var. Zaten bir dakika bile sürmez inmesi. 10 saniye, 10 saniyenizi alır. Ben bunu indirdiğim için daha indirmeyeceğim. İşte indirdikten sonra bunu kuruyorsunuz. Zaten kurmasını anlatmama gerek yok. Kurduktan sonra işte bu şekilde çıkıyor. Şimdi girdiğimizde ilk olarak main kısmından başlıyoruz. İşte burada işte az önce bahsetmiş olduğum mod demiştim. Oyun modu var 3 tane. Oyun modları var burada mesela. Şu an mod 1'de. Mod 2'yi alıyoruz mesela şu an. Mod 2'de işte mesela 1000 Hz'e çıktı bu. Mod 3'te 500'e düştü yine. İşte buradaki tuşların da şeyleri değişiyor mesela. Bakın şu an DPI eksi artı. Mod 2'de mesela DPI azaltma şeyi 500'e düştü. Mod 1'de 750 idi. Mod 3'te neymiş mesela? Mod 3'te komple değişti mesela. DPI yükseltme tuşu ne oldu? Volüm yükseltme tuşu oldu. 7 mesela DPI azaltma tuşu da volüm, yani ses azaltma tuşu oldu. Böyle böyle modları var. Bunu biz tekrardan alalım mod 1'e. İşte burada istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hareket hızını falan filan. Bunları anlatmama gerek yok zaten. Buradan Advanced bölümüne giriyoruz.
Şimdi burada şu kısım DPI kısmı. Onu da şöyle anlatayım ben size. Zaten bundan önceki mouse videomda da anlatmıştım. Aynı hesap, bir fark yok. 500, 1000, 1500, 2000, 3000, 4000 DPI olarak ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an bu 500'de bunu yükseltebiliyorsunuz mesela 750'ye, 1000'e. İstediğiniz gibi bunu yükseltebiliyorsunuz. Mesela şu an biz kaç DPI'deyiz? Bakalım. Şu an basıyorum ben yükseltme tuşuna. Pembe yandı. Pembe 2000 DPI. Tekrar yükseltiyorum. Sarı yandı. Sarı 3000 DPI. Tekrar bastığımda mavi yandı. Mavi ise 4000 DPI. Bu şekilde. Gençler sağ tarafta LED kısmı var. Bunu da şöyle söyleyeyim. Burası sabit ışık. Ya CTD yazmışlar. Nasıl okunuyorsa artık. <laughs> Bu sabit ışık oluyor. Şöyle apply yapalım. Mesela şu an sabit ışık yanıyor şöyle. Gençler bunun altında Bright var. Bunu aldığımızda ise apply yapalım. Rengimiz tek renk. 4 saniyede bir yanıp sönüyor. Şöyle göstereyim hatta onu da. Yanıp sönüyor. Tabi bunun süresini siz ayarlayabiliyorsunuz buradan. Şu an 4 saniyede mesela. 4, 5, 6, 7, 8 gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bunun bir altındaki ise en iyisi bana göre. Mesela şu an en altına tıkladık. Bu her önemli değil. Bunu 10 yapalım neyse. Mesela önemli kısım burası. Yani şu an bunu neon'u alıyoruz. Neon da aldık şu an. Şu an neon'da bunu apply yapıyoruz. Bakın şu an renk değişiyor. 2 saniyede bir başka farklı renk geçiyor. Burası da bu şekilde. Bunun altındaki ise bunun hemen hemen aynısı. Fakat buradaki hertz olayı alttakinde yok. Bir tek o eksik var onda. Alttaki modda. Sağ tarafta makro bölüm var. Zaten bunu anlatmama gerek yok. Bilenler bilir. Çünkü burası bayağı karışık bir olay. Hani bunu isterseniz farklı kanallardan izleyebilirsiniz. İlla videosu vardır. Ya işte mesela buraya mesela şey diyorsunuz. Mesela sol tıka bastım mı direkt yok şunu yazsın mesela. Yok Kadir yazsın sol tıka bastım mı gibi gibi şeyler. Bir sürü değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz burada. Onun için bu tarafı geçiyorum. İşte burada sport modda normal resmini koymuşlar, bu kadar. İşte RGB ışık olduğunu yazmışlar. 8 tane makro tuş olduğunu yazmışlar ve Avago 3050 sensör olduğunu yazmışlar.
Herhangi başka bir şey yok programında. Bu kadar basit. Gençler, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Mouse'u hepinize tavsiye ederim. Gayet kaliteli, şık duruyor. Zaten dediğim gibi Rampage'in çoğu ürünü kaliteli oluyor. Fazla kalitesiz bir ürünü bulamazsınız. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yakında daha güzel videolar da gelecek. Onun için takipte kalın. Kendinize bakın, Allah'a emanet olun.